Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kaf suresini dün bitirememiştik. Oradan yine devam edelim inşallah. 38. ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz buyuruyor ki, yemin olsun ki biz o gökleri ve yeri ve aralarındakileri 6 günde yarattık. Bize bir yorgunluk da dokunmadı. Evet, Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman Cenab-ı Hak kendisi için biz lafzını kullanıyor. Bu iltifat kelimesidir, biz kelimesi. Yani Cenab-ı Hakk'ın yüceliğini, büyüklüğünü takdir etmek için söylenen bir sözdür. Yoksa haşa biz derken çoğul anlamında değil. Allah birdir, tektir. En çok sevdiği söz de La ilahe illallah'tır. Bu şanının yüceliğini bildirmek için Cenab-ı Hak bu şekilde biz diye hitap ediyor. İnsanlar da kendi aralarında iltifat babında bunu konuşurlar. Mesela kibarlık, saygıdeğerlik açısından karşıdaki insana ne denir? Sen denmez. Bu bir edep şeysi vardır. Almanca'da da böyle. Hani biz, siz veya ben, sen farkı vardır. Diğer dillerde de buna benzer farklar var. Arapçada da bu fark var. Karşındakine sevdiğin ve saydığın birisi ise, çok saydığın birisi ise ya da makamı yüce ise ona siz diye hitap edilir. Veya kişi kendisi bir makamda ise kendisi biz diye hitap eder. Bundan dolayı bu ayetteki ifadeler böyle anlamak gerekiyor. Ve Rabbimiz ne buyuruyor? Gökleri ve yeri ve aralarındakini 6 günde yarattık. Evet, gün konusu hani görecelidir. Duruma göre değişir. Bizim anladığımız gün mü, dünyadaki gün mü, ahiretteki gün mü bilmiyoruz. Allahu alem bi muradihi demiş alimlerimiz. Ne demek? İşin içinden çıkamayıp da Yani çok önemli, çok yüksek bir mana ifade ettiklerinde tam kavrayamadıkları zaman ne demişler? Allahu alem bi muradihi. Yani Allah bilir, Allah'ın muradı neyse odur. 6 günde yaratması ahiret günüyle olsa 6000 yılda demektir. Çünkü Kur'an'da sabittir. Bir gün, ahiretteki bir gün dünyadaki 1000 yıla eşittir. Ama şunu da biliyoruz biz. Allahu Teala için yaratmak öyle bir haşa zor bir şey değil ki. Bir anda Yasin suresini her zaman okuyoruz değil mi? Ne diyoruz? Okurken Estağfirullah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Allah diyor bir şeyi murad ettiği zaman sadece ona kün der. Daha o kelamı söyler söylemez anında, saniyesinde o oluverir diyor. Yani şu dünya, şu kainat ne ki Allah için? Hiç mesabesinde. Şu yarattığı yıldızlar alemini ne kadar trilyonlarca alemleri diyelim ki Allah bir anda onun gibi milyarlarcasını daha yaratabilir. Bir künder olur. Öyle kudretli, öyle yüce bir varlık ki Allah. Ve hu ala kulli şeyin kadir deyip deyip geçiyor kendi kendimize. Ama bir manasını düşünerek onun her şeye gücü yeter. Gücü yetmediği hiçbir şey yok. O zaman ayeti biz nasıl anlayacağız? Hani burada Allahu Teala'nın bir muradı var. Bazı alimler de demişler ki bu 6 günde yarattı diye hani gün vermesi Cenab-ı Hak işte diyelim ki birinci günde mekanları yarattı, ikinci günde efendim işte denizleri yarattı, bitkileri yarattı, hayvanları yarattı, insanları yarattı, cinleri yarattı vesaire gibi kısımlara da ayrılmış olabilir diyorlar. Yine biz ne diyoruz? Böyle bazı yüksek manalı olan mevzularda Allahu alem bi muradihi diyoruz. Allah bilir muradı neydi? Bir rakam vermiş burada. Bazı yerlerde geçiyor. Sittete eyyam, seb'a semavat gibi böyle rakamlar geçiyor. Evet. Ve Allahu Teala ne buyuruyor? Yine bu ayette Bize bir yorgunluk da dokunmadı. Allah için yorgunluk olur mu? Haşa. Yorgunluk acizlik demektir. Bizim gibi insanlara yakışır yorgunluk, değil mi? Usanmak bizim gibi insanlara yakışır. Biz acizlik, unuturuz, yoruluruz. Her türlü şeye ihtiyacımız var. Acıkırız, susazırız, hastalanırız, düşeriz, kalkarız. Biz öyle bir varlık, aciz. Ama Allah aziz. Öyleyse azize yapışalım. Kur'an'da en çok sevdiğim ayet, hani böyle benim böyle gönlümü coşturan ayetlerden birisi de فَاِنَّ الْاِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا ayeti. Kur'an'da 3 yerde mi geçiyor? Allahu alem. Ya 3. Evet, 3 yerde gördüm ben. Belki 4 olabilir mi bilmiyorum. فَاِنَّ الْاِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Ne demek? Muhakkak ki izzet, bütün izzet, şeref, erdem, güzellik, iyilik, yani iyilik ve güzellik adına ne kadar kelime sayarsanız sayın, hepsi Allah'ta toplanmıştır. Öyleyse bir kimse Allah'a ne kadar yakın olursa, yaklaşırsa o kadar izzet sahibi olur, o kadar şeref sahibi olur, o kadar üstün olur, o kadar ilim sahibi olur, o kadar kerem sahibi olur. Allah'ın Esma-i Hüsna'sına bir nebze de olsa yaklaşmış olur. Allah'ın sevdiği en mükemmel kul olur. En sonunda da mukarrebun kul olur. En yakın kullardan olur. Ama her kim ki Allah'tan uzaklaşırsa her türlü zillet, her türlü kötülük, her türlü alçaklık, her türlü şeref düşüklüğü ona yapışır demektir. Öyleyse biz Allah'a yaklaşalım, Allah'a koşalım. Kur'an'da öyle diyor. Ve firru ilallah. Zümer suresinde miydi? Bir ayette geçiyor da ve firru ilallah ne demek? Allah'a kaçın, Allah'a koşun, Allah'a doğru yürüyün, Allah'a yaklaşın. Bir hadisi kutsi'de de öyle geçiyor. Allahu Teala kullarım diyor farz ibadetle bana yaklaşırlar, nafile ibadetle de öyle bir kemale ererler, öyle bir Allah'a yakınlık kazanırlar ki Allah onların gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı, işiten kulağı olur anlamında. Yani hep Allah'la olurlar anlamında. Bakarken Allah ile bakar. Yani Allah'ın nuruyla bakar, firasetiyle bakar. İşitirken Allah'ın nuruyla işitir.
Efendim bir iş tutarken Allah'ın nuruyla tutar. Bir yere giderken Allah'ın nuruyla gider. Öyle bir has kul olur demek. Yine başka bir hadis-i kutsi'de kulum diyor bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim diyor. Kulum bana bir adım atarsa ben ona 10 adım atarım diyor. Yani biz biraz Allah'a yaklaşsak Allahu Teala bize daha çok yaklaşacak. Öyleyse aklımız, fikrimiz, özümüz hep Allah olmalı. Allah'ın rızasını daha çok nasıl kazanırım olmalı. İnsanlardan geçin değerli kardeşler. İnsanlar bugün seni över, yarın da söver. Hiç belli olmaz. Hiç kimsenin övdüğüne, yerdiğine kulak asmayın. Biliyorsunuz yani. Ya şu adam iyi adamdır. Yarın belli olmaz. Bir menfaatine dokunun, bir ayağına basan belki sana küfreder. İnsanoğlu nankördür. Onun için insanoğlu nankör değil ben demiyorum ha. Ayet diyor. Ne diyor? Her gün okuduğumuz surede geçiyor değil mi? Adiyat suresinde. Estağfirullah. İnnel insane li rabbihi lekenut. Şüphesiz ki insan Rabbine nankördür diyor. Rabbine nankör olan insanlara nankör olmaz mı? Aa. Bazıları der ki ya ben kimden kötülük gördüysem hep iyilik yaptığım insanlardan gördüm der. Doğru. Adama sırtında taşırsın 40 yıl. Bir tane yoruldum der, indirirsin. Ne kadar da kötü adamsın demeye başlar. Yani öyle. Ama biz yine de herkese iyilik yapmaya, iyi düşünmeye, Allah rızası için devam edeceğiz. Ama insanlardan bir şey beklemeyeceğiz. Özümüz hep Allah'ın rızası olmalı. Evet, görüyor musun? Ayetler çok derin yani. Bazen öyle konuşasın geliyor ki açıldıkça açılıyor. Tabii sizler de dinlemeyi arzusunda olduğunuz için açılıyor. Bazı insanlar, bazen ben bazı yerlerde vaaz ederim veya bir yerde sohbet ederim. Adamlar sanki doğar. Ayet okurum, benim kalp bir defa çalışmaz yani adam alıcı değil ki. Doğar. Ondan sonra hadis okun, olmaz. Kıssa anlatın, olmaz. Birinde bize bir misafir gelmişti evimize. Hiç unutmuyorum. Adamlar böyle şey gibi duruyor böyle. Affedersin, mal gibi duruyordu.
Ya bir söze gireyim diyorum, anlatayım diyorum, çırpınıyorum, çırpınıyorum. Benim çocuklar dedi ki sonra misafir gidince, baba seni şimdiye kadar böyle çaresiz hiç görmedik diyor. Kendi de konuşmuyor, beni de konuşturmuyor. Nasıl bir adamda nasıl bir ruh varsa, dolayısıyla muhabbetlerde, sohbetlerde karşılıklı olur değerli kardeşlerim. Sizler mesela şimdi alıcısınız. İçinizde böyle istek var, ben konuşabiliyorum. Alıcı olmazsa konuşturmaz. Rabbimiz birbirimize olan muhabbetimizi Allah için daim eylesin, çoğaltsın inşallah. Evet, vakit gelmiş mi? 18 geçe değil mi? Ha, 48'de bitecek, tamam. Yanlış bakmayalım da. Sonra günler hızlı geçmeye başladı. Evet, 5 dakikamız daha varmış. Diğer bir ayet-i kerime, o halde onların laflarına karşı sabret ve Rabbine hamd ile tesbih et, güneş doğmadan önce ve batmadan önce. Evet, Rabbimiz her türlü kötülüklere, kem laflara, kötü laflara sabret diyor. Bazen konuşursun burada, sen de olur, size de olur aynı şey. Sen A dersin, adam B anlar, gider bunu sağda solda dedikodusunu yapar. Hele hocaların işi bu konuda çok zor. Ya şöyle can kulağıyla dinle ya. Ne söylüyor bu adam? Ya onun için sen onların laflarını aldırma diyor Cenab-ı Hak. Sabret diyor. Rabbine hamd ile tesbih et. Hem hamd et demek yani şükret. Sürekli elhamdülillah de, Rabbim senden razıyım de, sana teşekkür ediyorum de, sana şükrediyorum de. Elhamdülillah zikrini çok çek. Hem de zikret, ismini zikret. Allah zikrini, kelime-i tevhid zikrini çok çok çek. Güneş doğmadan önce ve batmadan önce de diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, burada bir bize işaret var. Güneş doğarken de, güneş batarken de uyumak doğru değil ha. Bazen nefsimize uyuyoruz. Uyuyoruz da doğru değil. Zikir halinde olmak gerekiyor.
Bunu ilim adamları da tespit etmişler. Güneş doğarken ve batarken kerahat vaktidir zaten. Namaz bile kılınmaz yani mecbur kalmazsa. Yani sabah namazı zaten kılınmaz güneş doğarken de çıkmıştır artık. Ama bir ikindi namazı eğer namaz kılmadığında vakit de bulamadıysan sadece farzını kılabilirsin. Kerahat olmakla birlikte borcunu demiş olursun. Bunun dışında zikir halinde olmak gerekiyor, uyanık olmak gerekiyor. Hatta demişlerdir ki özellikle güneş batarken sakın uyumayın. Eğer hadis-i şerif de var bu konuda. Bir kimse güneş batarken uyur da deli olarak kalkarsa hiç şaşırmasın. Yani cinniler o saatte o kişinin kafasını bozabilirlermiş. Haberiniz olsun. Onun için güneş batarken de çok dikkat edin. Yani kerahat vaktidir. Uyku zaten uyuduğundan bir şey anlamazsın da bir de kafa böyle allak bullak olur. Yani ben sabah mı kalktım, akşam mı kalktım kafan karışır yani o derece. İnsanı böyle ahmak gibi yapar yani. Bunu söyleyen Allah Resulü. Yani sonuçta bizler o ne reçete verdiyse onu tutacağız. Onun için zikir yapın diyor. Güneş doğarken ve batarken, hatta bakınız size bir tavsiye yapabilirseniz ne ala. Sabah namazından sonra gerek camide olsun, gerek evde olsun gidip tesbihatla ya da Kur'an-ı Kerim okuyarak geçirip de 45 dakika geçtikten sonra 2 rekat işrak namazı kılarsanız, Efendimizin hadis-i şerifi var. Bir kimse işrak namazını kılarsa hemen güneş doğduğu saatten 45 dakika sonra, 15 dakika müddeti var en fazla. İşrak vakti deniyor buna. O vakitte 2 rekat işrak namazı kılarsa bir hac, bir umre sevabı alır diyor Peygamber Efendimiz. Sevap alır. Hem de bereket olur bu saatlerde değerli kardeşler. Bereket. Geceden de tesbih et, ona hem de secde arkalarında. Evet. Yani gecelerde teheccüd kılın diyor. Secde edin diyor Rabbimiz bize. Tesbih edin diyor. Aşıklar, Allah'ın dostları geceleri kalkarlar, teheccüd namazı kılarlar. Tesbihatta bulunurlar. Ben kalkmıyorum hocam, öyle bir benim seherde kalkma gibi bir huyum yok diyorsan daha Allah'ın dostu olamamışsın demektir. Kalkacağım. Her gece kalkacağım. İmsak vaktinden önce bir yarım saat önce 2 rekat teheccüd namazı kılacağım. İstiğfarda bulunacağım, salavat-ı şerif okuyacaksın, zikir yapacaksın ki, dua edeceksin ki Allah'ın dostu olasın.
Evet. Ve dinle o nida edenin bağıracağı günü yakın bir yerden. Hakka çağıran ve o sayhayı işitecekleri gün işte o çıkış günüdür. Evet, mahşer meydanına toplanacağımız günden bahsediyor Cenab-ı Hak. Şüphesiz ki biz biziz, hem diriltiriz hem de öldürürüz ve dönüş bizedir. Hepimiz Allah'a döneceğiz. Herkes huzur-u ilahide hesap verecek. O mahkemeyi kübrayı her zaman düşünmemiz lazım. Eleysallahu bi ahkemil hakimin diyor değil mi ayette? Tin suresinin son ayetinde. Hakimler hakimi Allah değil midir? Bu zalimler şimdi kahkahayı basarak çocuk öldürüyorlar. Onlara Cenab-ı Hak şimdi azap etmiyor ama öyle bir intikam alacak ki azizün intikamdır Allah. Evet, şu ayeti de okuyayım bitireyim inşallah. O gün ki arz onlardan ayrılır, süratle koşarlar. O bir hesap için toplanmaktadır ki ancak bize kolaydır. Biz pekala biliyoruz ki ne diyorlar? Bununla beraber sen onlara karşı bir zorba değilsin. Şimdi sen benim tehditlerimden korkutacaklara bu Kur'an ile öğüt ver. Evet, Peygamber Efendimiz, daha önceki peygamberler hep kendilerine indirilen vahiy ile öğüt vermişler. Peygamber Efendimiz'den sonra da işte onların varisleri, alimler, arifler, hocalar Peygamber Efendimiz'in anlattıklarını, Kur'an'ı insanlara anlatmaya çalışıyorlar. Güçleri yettiğince. Sadece bize anlatmak düşer. Ve ma aleyna illel belagul mübin. Sana sadece tebliğ düşer diyor. Kimseyi zorla yola getiremezsin. Allah hepimizin gönlünü hidayette daim eylesin inşallah. El Fatiha.